Dava dosyası incelendi. Davacının şikayeti üzerine iddia makamı tarafından hazırlanan iddianame sanıkların yüzüne okundu. Sanıkları dinlemeden önce savunma makamının söyleyeceği bir şey var mı?
Evet Sayın Yargıç. Davacının iddia diye ortaya attığı şey, müvekkillerimden ve onların saygın ailelerinin hassasiyetlerinden çıkar sağlamak amacıyla üretilmiş çirkin bir iftiradır. Davacı Fatmagül Ilgaz'ı toplumun örf ve adetlerine, ahlak yapısına uygun olmayan davranışlarından dolayı düştüğü durumdan kurtarmak için yardım elini uzatan müvekkillerim bu iyiliklerinin karşılığında şu anda sanık yerinde oturmaktadırlar. Nişanlısını sonradan kocası olan Kerim Ilgaz'la aldatmakta hiçbir sakınca görmeyen davacı ve yakınları, müvekkillerimin ailelerinden şantaj yoluyla para sızdırmaya çalışmış, defalarca onları tehdit etmiş, sonunda da bu yolu bulmuşlardır.
Fatmagül kızım. Fatmagül. Fatmagül, iyi misin? Al şu suyu iç.
Burada bulunmak zorunda değilsin kızım. Dışarıya çıkabilirsin.
Çık istersen.
Çıkmayacağım.
Ee, hayır efendim, burada kalmayı tercih ediyor müvekkilim.
Peki.
Yüce Mahkemeyi etkilemek için yapılan bu gösteriden sonra devam edebilir miyim Sayın Yargıç?
Sen ne diyorsun be?
Kes.
Gösteri yapan sensin.
Kes, atarım dışarıya.
Ne oldu?
İçerisi karıştı.
Vural'a mı bir şey oldu?
Dahi bilmiyorum, hakim birini azarladı ama.
Daha sonra dinleyeceğiniz tanıklarımız müvekkillerimin ifadelerini destekleyecektir. Teşekkür ederim.
Sizin söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Efendim, sanıkların inkar yolunu seçtikleri aşikar. Meslektaşım kan bağı bulunan müvekkillerini savunurken mağdurenin kişilik haklarına da saldırıyor. Söyledikleri her şeyi reddediyoruz. Dava dilekçesindeki şikayetimizde de ısrar ediyoruz efendim.
Peki. Buyurun. Sanıkları dinleyelim. Sanık Erdoğan Yaşaran. Hakkındaki suçlamaları duydun. Ne diyorsun?
Kesinlikle kabul etmiyorum efendim. İftira ediyorlar. Olayın olduğunu iddia ettikleri gece kuzenimin nişanı vardı. Ee, evden dışarıya bile çıkmadık.
Sağ ol.
Reşat Bey.
Yok yok istemiyorum. Sen bak şu Mustafa'ya bir salaklık yapmasın.
Allah Allah, hiç yabancı gelmedi.
İstanbul'da benden başka kimseyi tanıdığı yok diye. Gidecek başka yeri yok diye geldi bana. Kaldı bir iki gün. Sonra ne iş yaptığımı öğrenince kaçtı gitti. Sonra Kerim izini bulmuş. Geldi, ben de aradı onu. Ben de her şeyi itiraf etmek zorunda kaldım. Falan filan işte. Bunları öğreneceksin de ne olacak ha?
Arkamdan o işleri çevirmeseydin şimdi...
Asu Hanım. Asu Hanım içeriden çağırabilirler her an. Gel hazır bekle.
Ben Fatmagül'e yardım ettim sadece. Ona bir zarar vermedim.
Şimdi vereceksin ama.
İstesem de senin verdiğinden daha fazlasını veremem. Öyle değil mi?
İçeride ne söyleyeceksin? Yaşaranlar ne yalanlar ezberlettiler sana. Bak ona iftira atarsın. Dersen öldürürüm seni.
Sen niye burada olduğunu unuttun galiba. Sen cebini doldururken iyi de. Senin benden ne farkın var? Senin de benim gibi para için yapamayacağın hiçbir şey yok.
Asu!
Fatmagül sağ olsun. Daha bu işte çok para var.
Bütün gece davetlerle ilgilendim. Gece çok yoruldum. Hemen yattım uyudum, içkiliydim de. Buna ailem, bütün çalışanlar şahit. Sonra Kerim geldi sabah.
Sakin ol. Neden ağlıyorsun?
Çünkü suçsuzum. Çünkü böyle bir şey hiç yaşanmadı. Bu iftira yüzünden bütün hayatım mahvoldu.
Allah senin cezanı versin.
Otur yerine.
Otur, otur.
Alçak yalan söylüyor.
Mahkemeye saygılı olmayacaksan çık dışarı.
Otur kızım. Efendim özür dileriz. Ee, müvekkilimin psikolojik durumu.
Müvekkilinize sahip olun siz de. Mahkeme huzurunda olduğunu unutmasın. Başka söyleyeceğim bir şey var mı?
Bu suçlamayı reddediyorum efendim.
Otur. Vural Namlı.
Vural Namlı.
Buralar soruyor.
Allah'ım sen bize yardım et. Hayret bir şey bunlar ya. Ne diyorsun sen be?
Leman lütfen sakin ol, sakin ol.
Dikmiş gözünü buraya.
Bakma sen oraya.
Cevap verecek misin sana soruyorum.
Efendim, e, müvekkilimin sağlık durumu...
Bu soruyu cevaplamasına engel değil. Hakkındaki suçlamaları duydun. Şimdi söyle bakalım, ne diyorsun?
Affet beni. Ben bununla yaşayamıyorum.
Efendim, ben... Ben suçsuzum. Böyle bir oyunu nasıl hayal edip kurduklarına da inanamıyorum.
Tüh, Allah senin de cezanı versin.
Kendine gel hey.
Hakim Bey, karşımda ağladı, Fatmagül'ün karşısında ağladı, özür diledi. Şimdi böyle konuşuyor.
Otur yerine. Mahkemenin sükunetini ihlal etmeye devam ederseniz oturumu kapatacağım. Son kez ikaz ediyorum. Yorum yapma sen de. Kabul ediyor musun, etmiyor musun onu söyle.
Kesinlikle kabul etmiyorum.
Otur. Kerim Ilgaz. Sen ne diyorsun?
Hakim Bey, ben orada olduğum için, onlara engel olmadığım için suçluyum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.